Evet, kayıtta mıyız? Tamam. Kayıtta mıyız? Evet. Gördüm. Evet. Baktım kayıttayız. Eski hesabım bu arada. Affetmeyin lütfen. Bu kadar az karakterim var. Bu kadar kupan var. Seriyle başlayalım. Bu arada seri ender sayacağım. Çünkü o ilk kez bize veriyorlar. Ee, bakalım. Böyle bir vuralım. Oo. İyi iyi. Oo, yakından doğru. Çok hasar veriyor değil mi? Doğru. Vurmuçtan yakından vuralım. O bir altı bine çok yakın burada. <laughs> Ne yapıyor ya ablam? Neyse. Şuradan bir hiper şarj kasalım. Şey. Oho. Oha. Oha. Hasarı aldım arkadaşlar. Bu ikinci denemeydi video için. Çok uzun video atamayın pardon. Ee, neyse. Abi multi de çok hızlı zoruyor ama onun eşyası yok. Nita'ya gidelim. Evet. Neyse. Abi hasarı eh işte beş puan verelim buradan. Yani hasarı eh işte. Of, bu arada ben hiper şarj biliyorum. Bayağı iyi. Ama bak ben onu işte sonuna versem keşke hiper şarjı. Hayır bak hiper şarj neyse. Ah, yetişti yetişti. Oh, Allah'tan yetişti. Hiper şanslı. Abi hiper şarjı çok iyi gelir bana. Ya bir de çanı da iyi ya. Ay bir de çana verelim. Evet. Dost hayvan gücü on beş puan. yirmi puan etti şu an. Çan. Evet bir de çan. A abi masara tıkladım ama neyse.
Weed 'em and reap, darling.
Nice headshot.
Colt sıra Colt sıra.
Zaten hasarın iyi olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Oradan direkt biz bir on beş puan veririz.
That hurts!
Bir tane da iyi ya, tanı verelim.
Brawn and beauty.
Ama bak yıldız gücüyle hızı iyi. Abi yanlışlıkla şeye bastım, neyse. E, aksesuar beklemesine bastım ama e, aksesuara basacaktım, neyse. Arkadaşlar her gün video geliyor. Cumartesi ve cuma e, bazen video geliyor. Ben açıklamaya yazsam ve bir videoda gö göstersem e, yani bu video, yani böyle videolarda hep üç karakter deniyoruz. Yani, neyse, bay bay.